Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videoda Kasım celbinde askere gideceklerin merak ettiği soruları cevaplayacağız arkadaşlar. Askere gidecek kişilerin hangi tarihte askerliğin açıklanacağı, hangi tarihte gideceği, siz de bu gibi içerikleri kaçırmamak adına kanalımıza abone olup videoyu beğeni atmayı unutmayın. Haydi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikli olarak Kasım celbinde askere gitmeniz için 31 Ağustos'a kadar yoklama ve tercih işlemlerini yapmış olmalısınız. Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesinde yer alan bilgiye göre 31 Ağustos ve öncesinde yoklama ve tecil işlemleri başvurusunu yapan arkadaşlarımız Kasım celbinde askere gitmeye hak kazanacak. Ancak 31 Ağustos'tan sonra yaptıysanız siz 2024'ün Şubat ayına kaldınız demektir. Şimdi arkadaşlar, Kasım celbi ne zaman açıklanacak? Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesine baktığımızda net bir ifade yer alıyor. Kasım celbi 27 Ekim'de resmi olarak açıklanacak arkadaşlar. Siz de E-Devlet'e girerek sonuçları görebilirsiniz. Evet, en çok sorulan soru Kasım celbi ne zaman açıklanacaktı? Kasım celbi 27 Ekim'de açıklanacak arkadaşlar. Eğer siz başvurunuzu yaptıysanız ve açıklanmasını bekliyorsanız şu anda belirttiğimiz tarih olan 27 Ekim'e kadar başka herhangi bir işlem yapmanıza gerek kalmayacak. Eğer 31 Ağustos'tan sonra 30 Kasım'a kadar başvurunuzu yaparsanız en erken 2024 Şubat celbinde askere gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Kasım celbi askerlik ayları nasıl derseniz de Kasım, Aralık ve Ocak olarak 3 aydan oluşuyor. Ben istediğim ayı seçebiliyor muyum ya da çıkan ayı değiştirebiliyor muyum derseniz de maalesef istediğiniz ayı seçemiyorsunuz arkadaşlar. Çıkan ayda değiştirilemiyor maalesef. Siz orada resmi olarak çıkan ayda askerliğe gitmekle yükümlüsünüz. Diyelim ki çıkan tarihte askere gitmediniz. Verilen yol izninin dışında askerliğe teslim oldunuz. Bu durumda Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesinde yer alan habere göre bakaya işlem yapılacaktır arkadaşlar. Yedek subaylar ve yedek astsubaylar kesin olarak Kasım'da gidiyor arkadaşlar. Yine Milli Savunma Bakanlığı'nın sitesinde net olarak görüyoruz ki yedek subay ve yedek astsubaylar Kasım'da gidiyor ve erler yine Kasım'da gidiyor. Aynı zamanda Aralık ve Ocak'ta da yine erlerin sevk olacağı tarih görünüyor arkadaşlar. Bu tarihlerden birinde siz de askere gitmiş olacaksınız. Şu anda tek yapacağınız işlem 27 Ekim beklemek arkadaşlar. 27 Ekim'de açıklandıktan sonra yeni aşamanız sevk evrakınızı almak olacak arkadaşlar. Sevk evrakınızı da düştüğünüz tarihten 10 gün öncesinde E-Devlet'ten veya askerlik şubelerinden alabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki siz Kasım'da gideceksiniz. Hemen Düştüğünüz tarihin 10 gün öncesinde zaten E-Devletinizde evrakınız açılacak arkadaşlar. Buradan alabilirsiniz. Yine aynı şekilde Aralık'ta ve Ocak'ta gidecekler için de aynı durum söz konusu. Evet arkadaşlar, Kasım celbi ile alakalı anlatacaklarımız şimdilik bu kadar. Bundan sonraki videolarda ilerleyen celplerle alakalı da bilgilendirme yapacağız arkadaşlar. Siz de bu gibi gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda siz YouTube izleyicilerimize özel askerkolisi.com sitemizde YouTube 5 indirim koduyla birlikte yapacağınız alışverişlerde sipariş esnasında anında %5 indirim kazanabilirsiniz. Kasım celbinde askere gideceklere şimdiden hayırlı tezkereler diliyoruz arkadaşlar. Umarım 27 Ekim'de istediğiniz tarihte askere gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.